Çok zor beğeniyoruz. Yani Facebook'ta beğen tuşuna en az tıklanan 3. ülkeymiş Türkiye. Böyle bir veri yok. Bunu attım. Kimse itiraz etmediğine göre bu kadar bilgili insan demek ki olabilir. Zor beğeniyoruz ama vallahi zor beğeniyoruz. Yani ülkede darbe oldu. Darbe. Kimse darbeyi beğenmedi. Öyle darbe mi olur ya? Tamam. Darbeyi sabah yapacağız, sabah. Tam o güneş doğmaya yakın yani. Ne ağırdı ne böyle kuşluk vaktinde herkesin bir fikri var. Herkes bilirkişi, darbe bilirkişisi. Che Guevara'nın mı torunusun yani? <laughs> Yavrum darbeyi akşamdan ıslayacaksın diyen teyzeler falan var ya.